Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Günaydın. Ben biraz önce uyandım. Konum bildiriyorum. Dikili'deyim, <laughs> İzmir'deyim. Daha İstanbul'a gitmedim. Bir önceki videomda zaten izleyenler biliyor neden geldiğimi, neler yaptığımı. Bugün de yola çıkacağım. Günlerden pazar ve havanın güzelliği gerçekten yani o kadar güzel bir hava var ki bir hırka falan giyip şu an burada oturup kahvaltı bile edesim var. Manzara inanılmaz güzel, sakin. Zaten sokağa çıkma yasağı olduğu için çok <laughs> insan da yok. Bir tek çalışma falan yapıyorlar ne yazık ki. Burada işte borular falan döşüyorlar. Onun sesi var. Başka hiçbir şey yok. Sahil bomboş zaten. Yasaktan dolayı kimse o tarafa geçemiyor. Biz böyle tamamen sakinliği, dinginliği izliyoruz. Çok keyifli değil mi? <laughs> Ben de sizle paylaşmak istiyorum o yüzden. İstanbul'a yola çıkıyorum çünkü yarın çekim var ve artık dönmem gerekiyor. Cuma geldim. Pazar günü dönüyorum. Gene 2 gün, hatta bugünle birlikte neredeyse 3 gün dolu dolu geçti. Çok keyifliydi. Ailemi gördüm falan. Kahvaltı ettikten sonra bizim şarküterimiz var. Böyle anlatıyorum çünkü bilmeyenler için. Babam peynir işiyle uğraşıyor. Daha doğrusu ailem, abimler. Fabrikamız var. Aynı zamanda da Dikili'de şarküterimiz var. Şarküteride de bildiğiniz her şey var. Ve annem şey dedi, hazır arabanı almışken arkana istediğimiz her şeyi koyabiliriz. O yüzden şarküteriden de almak istediklerim varsa al. Hani evine götür, dolabına koy. Benim de birazcık mantı da almak istiyorum. Buranın çok güzel bir Kayseri mantısı satıyoruz. Mantı alacağım, bal alacağım. Yani eksiklerim falan var. Annem de zaten domates, sos, börek falan koyacak tepsiyle. <laughs> Bagajıma onları gösteririm zaten. Kahvaltı zamanı. Burada gerçekten kilo alınarak gidilir. Aile evinde kilo alınarak gidilir. Ama ben şu an aldığımı hissetmiyorum. <laughs> Dengeledim çünkü. Dün balık yemiştik. Sebze, salatayla balık yedik. Evveli gün börek yemiştik. Sonra akşam anneme dedim ki anne yarın sabah kahvaltıda şöyle bir pişi mi yapsan, şöyle bir pişi mi yesek. Uzun zamandır yemiyorum. Annemi de bulmuşken yaptırayım dedim. Şimdi annem pişi yapıyor. <laughs> Gidelim bakalım. Hadi. Günaydınlar.
Günaydın canım.
Pişimiz yapılıyor.
Evet.
Ya. Çok güzel.
Özledin mi?
Evet ya.
Evet. Ben de.
Şöyle yumuşak puf puf pişini yiyeyim anne.
Niye?
<laughs> Bir kere ben yapmıştım. Çok az yağ koyduğum için.
Her şeyin hakkını verirsen marifetini görürsün canım.
Bitirmiştim. Yes. Hamur işi senden soruluyor biliyorsun ki.
Ee,
Kesiliyor böyle. Uf, çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız? Yumuşacık. Bakın. Yumuşacık. Wow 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 wow. Uf, çok iyi ya.
Bu işi biliyorsun anne.
Ne yapayım? <laughs> Öğrendim canım.
Helal olsun kız sana. Wow wow wow. Arkadaşlar bakar mısınız? Yumuşacık. Yumuşacık. Anne ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Şimdi kahvaltı edeceğiz. Vallahi kaç tane yiyeceğim bilmiyorum. İstediğim kadar yiyeceğim ama onu biliyorum. Çünkü ayda yılda bir kere zaten yiyoruz. Keyfini çıkartalım.
Bugün annem zaten rahat rahat ye.
Jest. <laughs> Aynen öyle. Tamam.
Evde yapmazsın.
Evet zaten bunu yapamıyorum. Bu benim harcım olmuyor genelde.
Evet.
Eline sağlık, çok güzel.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar kahvaltımızı ettik. Çok güzeldi. Bayağı ben gerçekten yedim ki daha da var. Annem Azamur'dan bayağı çıkartıyor. Çünkü çok ince ve yumuşak olduğu için ama enfesti. Mükemmel.
Hı.
Hani bunun bayiliğini alalım diyorum. Ne diyorsun? Yapalım.
Alabilirsin canım.
<laughs> Bana satar mısın bu malzeme şeyleri?
Ay veririm.
Tarifi yapayım ben.
Veririm tatlım vallahi yap.
<laughs> Biz şimdi böyle çaylarımızı aldık.
Hiç.
Şöyle oturalım dedik. Hava da çok güzel zaten. Birazcık böyle hem temiz hava alalım hem böyle güneşin tadını çıkartalım. Deniz manzarasını görelim. Böyle sohbet muhabbet ediyoruz.
Aynen öyle.
Keyifli keyifli. Birlikte oturuyoruz şu an, dinleniyoruz. Vallahi çok iyi geliyor böyle. Arkadaşlar şöyle hazırlandım. Yani şöyle kazağımı lila, kazağımı lila <laughs> ojelerimle birlikte ayrılamıyorum. Şöyle hafif bir pembe aldık. Ruj sürdüm. Saçımı toparladım. Arkadaşlar şimdi ben mazot alacağım. O yüzden arabaya geldim. Şeyden önce, şarküteriye gitmeden önce. Sonra yürüyerek şarküteriye gideceğim de şu mazotu alayım şimdiden. Babamdan hediye. Sağ olsun. Gerçi hep hediye olacak ama <laughs> yapacak bir şey yok. Şimdi gene ilk hediyesini alayım dedim. İçeriye giderim. Alacaklarımı alırım. Sonra annem koyacaklarını koyar ve çıkarım diye düşünüyorum. Gidiyoruz. Go. Burayı da kazıyorlar bu arada. Çok beter yollar ya. Gerçekten o kadar beter ki. Bakalım. Umarım burada bir şey yoktur. Arkadaşlar hayattaki şansım falan olabilir yani. Ben ne alayım? Peynir almayacağım Kemal abi. Peynirim var. Bal alacaktım. Geçen bana gönderdiğiniz bal güzeldi. Ondan var mı acaba gene? Reçeller falan var. Yumurta. Fıstıklı bal kabağı marmelatı, fındıklı fıstıklı bal kabağı marmelatı falan da varmış bizim şarküteride. Süt reçeli. Wow. Domates reçeli bademli. Bitter çikolatalı portakal reçeli. Değişik.
Şarküteriye geldik arkadaşlar. Şimdi ben alacağım, alıyorum ve sonra gidiyorum. Höşmerim tatlısı falan var ha. Güzel. Peynirlerimiz.
Aslında bir tane peynir tatlısı var. O şu anda yok.
Yok mu? Adı ne?
Peynir tatlısı. Onu da gönderin bir ara. Çok da tatlı değil, çok da tatsız değil.
Ha, orta ne güzel.
Baba çok seviyor.
Babam sever ya.
Aslında yasak onun ama.
Evet, babam yasak ama gene birazcık yiyordur. <laughs> Hadi ya.
Satma dedi. Tamam abi dedim ben. Çünkü gizli gizli satıyorum bazı şeyleri.
Doğru valla. Bu ne Kemal abi?
O haşhaş.
Haşhaş ha. Aa, bir de şey Kemal abi, mantı alacaktım ben. Mantı da alıyorum arkadaşlar. Ev mantısı gibi çok güzel. Bakar mısınız? Burada ne güzel bitter çikolatalı portakal reçeli varmış. Şundan da alacağım. Çok değişik. Süt reçelini biliyorum da bitter çikolatalı portakal reçeli çok garibime gitti. Şöyle bizim şarküterimiz. Sancak şarküteri. Şöyle. Hemen buradan da alacağım. Alayım. Peynirim var zaten. Çok bir şey almayacağım. Ondan sonra çıkıyorum artık. Yolcu yolunda gerek. Tamam. Bal tamam. Bir de şu üçünü alıyorum. Süt reçeli, bitter çikolatalı portakal reçeli, fındıklı fıstıklı bal kabağı marmelatı. Bakalım deneyeceğim. Evet şöyle koydum. Şunlar kırılır mı acaba ya? Arkadaşlar eve geldim ve annem böreklerimi ayarlıyor, folyalıyor. Arabada kalacağı için erimesin diye. Teşekkürler anne. O bayağı var bakın. Şuralarda da şöyle.
10 tane.
Oh, oh, oh. Böyle hem bir kerelik benim için de iyi.
10.
Koca tepsi yapmak yerine bir kerelik yapmak çok mantıklı. Şimdi arabaya götürüyoruz. Arkadaşlar mantıları da annem folyalıyor. Burada börekler var. Domates <laughs> sosları. Aynı şekilde şurada da börekler var. Burada da reçeller falan var. Bayağı karlı çıktım gerçekten. Her <laughs> şeyi koyuyoruz. İyi oldu benim için böyle olması.
Aynen. Aynen.
Şu manzarayı bırakıyoruz ve gidiyorum. Yola devam ama yarın işbaşı hayaller eder ama İnşallah kısa zaman, yakın zamanda tekrar gelirim.
Yarın iş başı canım.
Müsait oldukça. Arkadaşlar ben gidiyorum. Anneciğim. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Öptüm seni. Bir şey değil canım.
Hem güzel sürpriziniz için, araba için hem de malzemeler, börekler, <laughs> gıda ürünleri için onlar da çok değerli benim için gerçekten.
Oo. Olsun. Tatlım benim uğraşmasın. İşten gelince hazır.
Evet.
Pişirse köftelerini yap.
Evet, köfte, börek, ciğer, her şey var.
Böreklerini yaptım. Ciğerini her şeyini koy.
O yüzden direkt koyacağım.
Pişirirsin.
Domates soslar, reçeller, her şey var gerçekten.
Sebze yemeğini yaparsın orada.
Anneme benziyorum ben de arkadaşlar.
Olsun.
Hayatın farkındaysanız lütfen.
Hmm, aynen.
<laughs> Öyle şimdi işte. Teşekkürler bebek. Şimdi çıkıyoruz şu manzarayı, Dikili'nin güzel manzarası ve pazar günü havanın güzelliğiyle gidiyoruz.
Arkadaşlar çıkalı bir 20 dakika yarım saat falan oldu. Şimdi gidiyorum. Yollar çok sakin zaten, sokağa çıkma yasağı bugün olduğu için pek kimse yok. Ama güzel, son ses müzik. Yani müzik açarak yoluma devam ediyorum. Keyifli. Birazdan İzmir, İstanbul yeni otobana bağlanacağım. Daha bağlanmadım. Bir 10-15 kilometre falan var sanırım. Öyle ama size bir şey söyleyeyim mi? Size göstereyim. Yani şu an çok keyifli. Otobanda Starbucks görürsem bir kahve alacağım. Kahvemi içe içe. Müziğimi dinleye dinleye gideceğim. Güzel gidiyor yolculuğum. Araba kullanmayı ben çok seviyorum. Annem de öyledir. Mesela araba kullanmak beni dinlendirir ve keyif verir. Aynı şekilde öyle. O yüzden araba kullanmayı seviyorum ve keyifli gerçekten. Bir de hayal ettiğim bir şey olduğu için daha da keyifli. Ne kadar güzel. Şöyle düz yol, şuralarda böyle tarlalar falan var. Çok keyifli. Arkadaşlar yasayı geçtim. Yasa. Yasayı geçtim. Normalde susurluk tostu yemek isterdim ama annemin pişileri beni o kadar tok tuttu ki şu an asla yiyemem. Ve İstanbul'da 200 kilometre falan gösteriyor. Yolu yarıladım diyebiliriz. Bir Starbucks bulursam kahve alacağım. Hala kararlıyım ama bir saat sonra falan düşünüyorum çünkü çok tokum. Hatta annem pişi de koymuş yanıma. Anne dedim nasıl yiyeceğim? Olsun, eve gidince yemekle uğraşmazsın, belki çayla birlikte yersin dedi. Dedim teşekkürler. <laughs> Ama tost yemediğim için biraz buruğum. Gelirken de yiyememiştim. Bir dahaki sefer artık ne yapalım. Geçen İzmir'e 3 hafta önce geldiğimde yemiştim. Onu da sayıyorum. <laughs> Starbucks'a geldim. Buldum. Burada var. <laughs> Şurada. Gideyim kahve alayım. Sonra geleyim. Bir saatlik yolumuz kaldı. Şaka maka Bursa'dayız. <laughs> Çok iyi. Evet, yolculuk devam. 10 dakika falan sürdü almam. Sıkıldım yani ya. Gerçekten en kalabalık olabilir mi ya? Bir de bugün sokağa çıkma yasağı var. Şaka gibi yani. En kalabalık. Aldım şimdi kahvemi içe içe. Bir saatlik yolum kaldı. Devam edeceğim. Ama önce bir içmek istiyorum. Gerçekten şunu bir takayım. Şöyle bir içeyim. Bakayım. Güzel yapmışlar mı merak ettim. Güzel. Nasıl gidiyor derseniz çok rahat. Bu İzmir İstanbul yolu çok otobana dümdüz zaten. O yüzden çok rahat. Çok keyifli müzik açarak. Hani benim için sanki gerçekten hani İstanbul içinde geziyormuşum gibi ya da İzmir içinde geziyormuş gibi hissettim. Hiç uzun yola gidiyormuş gibi bile hissetmedim. Keyifli. Osman Gazi Köprüsü gözüküyor. Ona doğru gidiyoruz. Girdim artık. Güneş olsa tam böyle gün batımı olurdu ama şansımıza bugün güneş yok. Burası bulutlu. Çok güzel değil mi?
And if I'm losing my mind, would you lose yours with me? You make me wanna melt like water in the paint.
It's hard to keep my cool.
Arkadaşlar evim evim güzel evim Kürkçü dükkanına geri geldim. Evimdeyim. Toplam tam 3,5 saat sürdü. Ben Anadolu yakasında oturuyorum. Anadolu yakasına Avcılar'a gitsem gelsem zaten 3 saat 3,5 saat sürer. Böyle vaktim oldukça sık sık gideceğim ailemin yanına. Benim için çok çok güzel olacak o yüzden. Hemen gelir gelmez buzdolabına annem işte börekler alüminyum folyo koymuştu ya. Mantı, köfte yapmıştı, ciğer falan hepsini koydum. Annem böyle bir kerelik börekler yaptı. Burada ciğer var. Şurada köfte falan sıkıştırdım artık. Bak bakalım deneyeceğim. Süt reçeli aldım. Bu bitter çikolatalı portakal reçeli ve fındıklı fıstıklı balkabağı marmelatı. Bunları da denerim ara ara. Bal aldım. Şöyle. Şurada da annem domates soslar, böyle reçeller falan koydu bana. Domates sos aynı şekilde. Şöyle turşu. Şurada da bakın mesela bu kabak reçeli ama böyle kabak tatlısı gibi tahinle cevize çok güzel oluyor. Burada da domates soslar falan. Bunları hemen çıkardım valla. Ayarladım. Kahvaltı ettim. Kahvaltıdan sonra da biliyorsunuz sadece kahve içtim yolda. O kadar, başka da bir şey yok. Şu yemeğimi bir ayarlayayım, ondan sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar akşam yemeğim hazır. Şöyle ciğer yaptım ve bolca salata yaptım çünkü
Yemeğimi yedim. Zaten pijama moduna geçtim gördüğünüz gibi. Ve artık dinlenme moduna geçmem gerekiyor. Çünkü yarın sabahtan çekim olacak ve erken uyanacağım. Şu an evde olmak birazcık tuhaf hissettim. Ya sabahleyin Dikili'deydim. Deniz manzarasında kahvaltı etmiştim. Öğlenleyin yoldaydım. Şimdi akşam yemeğini dinlendim falan. Böyle çok garip falan hissettim ama güzeldi. Sizlerle her şeyi paylaşmaya çalışıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle birazcık farklılık olmuştur. Böyle ailemi gördüğünüz işte güzel manzaraları görüyorsunuz. İçiniz açılmıştır. Evden biraz uzaklaştık biliyorsunuz ki. Ama olsun, gene genel rutine dönüyoruz. İş şu bu işte yeme içme falan her şeyi farklı farklı videolarda çekmeye çalışacağım. Hiç merak etmeyin. Artık gerçeklere dönme vakti geldi. Gerçek <laughs> hayata. Bundan sonraki videolar daha çok beslenmeyle ilgili olacak. Çünkü birazcık kaçamakla da geçiyor. Öyle de böyle de normal rutinimize dönmemiz şart. Öyle değil mi? O yüzden bu videoyu da artık burada kapatıyorum. Tekrardan söylüyorum. Güzel mesajlarınız için teşekkür ederim. Çok fazla mesaj alıyorum. O kadar güzel mesaj atıyorsunuz ki sizleri yerim. İyi ki varsınız. İyi ki beraberiz. Kocaman bir aile olduk. Yani tabii ki yanlış bir şey yaptığım zaman eleştirmenizi de çok haklı buluyorum. Kendimi düzelteceksem, eğer saygı çerçevesi içindeyse tabii ki her şeye varım. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Bunu unutmayın. <laughs> İyi ki varsınız. Bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum.